Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir konuya gireceğiz. Etsy'de satış yapan e, arkadaşların çok sorduğu bir soru üzerine e, konuya giriyorum. Şimdi Etsy'de benim farklı farklı mağazalarım var diyorsunuz. İşte e, Murat Babal ismiyle bir mağaza açtınız e, ve o mağazada dijital ürünlerinizi satılıyor. E, aynı Etsy'de farklı kategoride de fiziki ürünlerinizi sattınız. Farklı mağaza ismiyle ve ama yine size ait olan, yani Murat Babal'a ait olan ikinci mağazanız var. Veya üç dört tane farklı kategoride, bilmiyorum. Ee, tek kişi üzerine mağaza açılmıyor ama birden çok kategoride bir kişinin birden çok mağazası olabiliyor. Bu mağazalarınızı size ait, yani size ait dediğim Murat Babal isimli kişiye ait olduğu için tek bir şahıs işletmesi adı altında vergilendirmenizi ve şirket kurulumunuzu yapabilirsiniz. Ee, burada e, mağaza isimleri bir olduğu için mağaza isimlerinden bahsetmiyorum. İsim ayrı ayrı olabilir. Mağazayı e, kuran kişi adı soyadı aynı olduğundan dolayı şirketinizde tek bir şirket üzerinden yönetilebilir. Şunu yapan arkadaşlar da var. Ee, Murat Babal'ın bir mağazası var ve Ahmet'in de bir başka bir mağazası var. Ve farklı kategorideler ve bu kişiler e, bir şirket çatı altı çatısı altında birleşmek istiyorlar. Limited şirkette bu mümkün. Ortaklıkları Ahmet'in yüzde elli, Murat'ın yüzde elli veya en az yüzde yirmi beşe yetmiş beş hisseli olarak bir limited şirket veya anonim şirket kurarsanız bu da vergisel olarak iki ayrı kişiye ait olan mağazayı tek bir limited şirket çatısı altında birleşip vergilendirmesini yapabilirsiniz Türkiye tarafından. Ama burada dikkat etmeniz gereken, bunu Etsy tarafında da yönetiyor olmanız lazım. Yani bunu yapan arkadaşlar var ve Etsy'de bu mağazalarını birleştirip, yani tek bir şirket altında birleştirip Etsy'ye bildirimini yapıp kısa bir vacation'dan sonra e, satışlarına devam ediyorlar. Burada iyi bir, bu konuda uzman, iyi bir Etsy danışmanına danışmanınızı öneririm. Ve özellikle de eğer bir Etsy danışmanı bulamadıysanız bunu önceden Etsy'ye danışarak Etsy'de bir e, case açıp veya Etsy'de bir e, call center veya işte Etsy'ye sor kısmından sorarak ilerlemenizde fayda var. Çünkü siz yaptıktan sonra Etsy'ye bildirim yaptığınız zaman bu tip konular genellikle Etsy tarafından şüpheli işlem olarak kabul edilip Etsy politikalarına aykırılık olarak algılanıp suspend de olabilirsiniz. Dolayısıyla bu işlem mümkün, yapılabiliyor ama Etsy'ye sorarak ilerlemeniz veya bu konuda uzman bir Etsy danışmanıyla ilerlemenizi öneririm. Bu konuyu da bu şekilde bağlamış olduk.
E, bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.